Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Sergen. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars'a başlıyoruz. Brawl Stars'ta bugünkü konumuz bedava mega kutu nasıl alınır? Evet, çok güzel bir konu bence. Bedava mega kutu nasıl alınır? Ben de sizlerle birlikte tekrardan Brawl Stars'a başladım. Eğer Brawl Stars videoları için altlardan video beğenmeyi unutmayınız. Şu ilk önce şunlarımızı da alalım. Şu savaş kutumuzu da açalım. Dediğim gibi bugünkü konumuz nasıl bedava mega kutu alınır. Onları sizlere göstereceğim. Şuradan da al diyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Brawl Pass'ta şurada ödüllerimiz var. Şurada ise bedava bir tane mega kutu var. İşte dediğim gibi bedava mega kutu bu. Eğer onar onar artıyor, 20'de de mega kutu, 30'da da mega kutu, 40'ta da 50'de de öyle öyle işte artıyor. 60 var mı lan? O bu kaça kadar? Evet, 60'ta yok, pardon. 60'ta böyle bir şeyler var. 500'lük ama 59'da varmış mega kutu. Neyse biz şimdi bunları açmayla başlayalım. Arkadaşlar dediğim gibi inşallah bugün bedavanın içinden efsane çıkartırız. Ne geldi? Ne geldi lan? Aa, karakter çıktı. Oha! Jackie geldi. Jackie geldi. Anasını avradını, Jackie geldi. Arkadaşlar Jackie geldi. Çok şaşırdım. Cidden de çok şaşırdım. Jackie geldi. Ve ilk kutumuzdan Jackie geldiyse bakayım şu mega kasadan bakayım, yok mega kutudan bakayım ne gelecek. Anca ben ona mega kasa diyorum. <laughs> O yüzden kusura bakmayın, dilim öyle alışmış. Tekrar 3 yazdı. Ya çıktı olacak. Diğerine de 3 yazmıştı. Çok dikkatle bakmıştım ona. Ondan çıkmıştı 3 yazdığında da. Bu savaş kutularından çok bir şey beklemiyorum ama şu büyük kutu ve mega kutudan çok şeyler bekliyorum. Tekrar 3 yazdı. Bismillah dedim, çıkmadı. Abi yeni karakter çıkardık. Ben de çok az karakter olduğundan dolayı da böyle karakterlere çok seviniyorum. Eğer sizde varsa inşallah aşağılamazsa çok mutlu olurum. Açtık açtık tekrardan. Savaş kutusunu da aldım. Açayım. İşte geldik en büyük ana. Mega kutu. Açtım, 6 yazdı. Arkadaşlar 6 yazdı. Ve bir tane efsanevi gelirse, yoksa efsane Leon olsun, Spike olsun, Crow olsun. Hepinizi çok seviyorum. Benim için aşağı abi diyenler için bastım. Savaş gücü geldi. Bibi'nin aksesuara geldi. Savaş gücü dedim, yani ne oluyor dedim. Savaş Bibi'nin şeyi geldi. Arkadaşlar isterseniz bir maç atalım sizlerle tek hesaplaşmada. Ondan sonra videonun sonuna gelelim. Ben PC üzerinden oynuyorum Brawl Stars'ı. Bence PC üzerinden daha çok kolay. Siz nasıl tabii ki de tatbik edersiniz, öyle şekilde de oynayabilirsiniz. Ya Brawl Stars benim mobilde çok sık sık oynadığım bir oyun. Hadi bismillah. Şuradan yukarıda. Şimdi tekrar arkadaşlar şunu bir alalım. Alın alın alın. Aldım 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 sayılır. Alamadım. Her neyse biz şimdi şurada kalalım. Tamamdır, burada kalalım. Bence burası çok güzel bir yer. Ben anca burada oyunun sonuna kadar bekliyorum. Ha işte. Önümde şimdi adamların hepsini bekleyeceğim ve adamların gelmesini bekleyeceğim buraya doğru. Hadi. Tamam, sıçtım senin ağzına.
Aa, 7 seviyelik adam beni aldı. Pardon, 7 güçlü adam. Öyle olsun valla, adam oyunu çıktı Rıza baba. Artı 3'ümüzü de aldık. Tabii ki daha seviyelerin düşük olduğundan dolayı da böyle rahat rahat kupalar kasabiliyorum. Arkadaşlar neyse, bugünkü videomuz da bu kadar olsun.
Watch out, here I come.
Beni izleyecek teşekkür ederim. <laughs> İyi günler, oyunlar. Abone unutmayın. Bye.